İşte imanın da giriş kapısı la ilahe illallah. La ilahe illallah aslında bakın söylerken dahi dudaklar birbirine değmez.
La ilahe illallah.
Açık, evet, açık bir süreçtir. Kapalı bir süreç değildir. Kapanmaz. La ilahe illallah tıpkı söyleyişte kapalı bir harf olmadığı gibi kendisi de hem önü hem de sonu açıktır. Varlık aslında la ilahe illallah'tan ibarettir. Hani şu anda tüm dünya 4.0 teknoloji, 4.5 teknoloji, 5.0 teknoloji, belki önümüzdeki yıllarda 6-7'ye geçeceğiz. Bütün bu teknolojinin bir numaralı devrimi algoritmalarda oluyor. Yapay zeka dediğimiz aslında algoritma. Algoritma yazılım.
Evet.
Algoritma program. Yani bir program yapıyorsunuz. İşte yapay zeka dediğimiz şey bu. Ve gelecek o algoritmaların. Gelecek yapay zekanın. Peki bu algoritmaları bütününü, yani yer, gök, varlık, kainat, insan, dört kitap demiştik ya.
Evet.
Yani insanlık hatta kainat var olduğu günden bugüne, yani 13 milyar 800 milyon yıl önceden Big Bang'ten bugüne kadar bütün bir süreç ve bugünden de kainatın son nefesine kadar bütün bir süreç.
Yaklaşık.
Bütün bu sürecin içinde olup biten şeyler, milyarlarca galaksi, bunların içerisinde trilyonlarca yıldız, bunların içerisinde katrilyonlarca, belki kentrilyonlarca gezegen ve daha ötesi, artık rakamların bittiği uydu vesaire.
Güneş sistemleri filan filan. Evet. Evet.
Ve bütün bunların içerisinde bizim gibi yaşayan iradeli varlıklar ve biz ve bizim tarihimiz, ayatı hadisat diyorduk ya, olaylar Kur'an'ı diyorduk, olaylar kitabı ve yine insan kitabı diyorduk.
Evet. Olaylar kitabı.
Aslında insan kitabını kainat ölçeğine alırsak iradeli varlıklar kitabı. Yani ins ve cin. İns aslında bilinen iradeli varlık olan insan, evet, şuurlu varlık.
Şuurlu varlık.
Cin ise görünmeyen, göremediğimiz, henüz varlığını bilemediğimiz şuurlu varlıklar kainattaki.
Bilemediğimiz şuurlu varlık.
Dolayısıyla bütünü kapsıyor o ins ve cin dediğiniz zaman kainatta gördüğümüz biz ve göremediğimiz bizim dışımızdaki tüm şuurlu varlıklar, bilinçli varlıklar, bütün bunların temel bir algoritması olsa.
Hepsini bir yere bağlasanız.
Hepsini bir yere bağlasak.
Bir noktadan çıksın.
Tıpkı bugünkü tüm dijital dünya, yani henüz daha kuantum bilgisayarlar faaliyete geçmedi. Şu anda üzerinde çalışılıyor. Dolayısıyla kuantum öncesi bilgisayar 1-0 üzerinden yürüyor. Tüm dijital dünya. Yani evet, şu anda bizi çeken kameralar, bütün bilgisayarlar, bütün görsel malzeme, cep telefonları, evet tümü 0-1, 0-1 üzerinden yürüyor ya.
1 0 1 0. Evet. Cep telefonları. Her şey. Evet.
Algoritmasının temeli o. Peki derseniz ki bütün bu varlığın, insan da dahil, olaylar da dahil, algoritması hangi temel üzerinden yürüyor? La ilahe illallah üzerinden.
Allahu Ekber.